Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimizde asit ve bazlarla çalışırken alınması gereken önlemlerden bahsedeceğiz. Derişik asit ve bazlar aşındırıcı, korozif etkiye sahiptirler. Temas ettiği yüzeyi tahriş ederler. Ayrıca toksit özelliktedirler. Solunduğunda veya ağız yoluyla alındığında zehirleyici etkiye sahiptirler. Bu kimyasallarla çalışırken koruyucu gözlük, eldiven, önlük kullanılmalı. Sağlık ve güvenlik önlemlerine dikkat edilmelidir. Asit ve bazlarla çalışırken temas halinde zaman kaybetmeden on beş yirmi dakika bol su ile yıkanmalıdır. Bu yıkama sırasında su fazla tazikli olmamalıdır ki yarayı daha fazla derinleştirmesin. Gerekiyorsa tıbbi yardım almak amaçlı, e, sağlık kuruluşlarına başvurulmalıdır. Karıştırılması sakıncalı temizlik maddeleri, günlük hayatta da kullandığımız, e, çamaşır suyu, tuz ruhu gibi maddeler birbiriyle karıştırılmamalıdır. Karıştırıldığı zaman zehirli gaz olan klor gazı açığa çıkacağı için, e, ciddi tehlikelere, sorunlara neden olabilir. Sodyum hipoklorit çamaşır suyu formülüdür. Sodyum hipoklorit çamaşır suyu. Hidroklorik asit tuz ruhu, nitrik asit kezzap. Bu maddeler karıştırılırsa sodyum hipoklorit yani çamaşır suyu ile tuz ruhu karıştırılırsa kuvvetli bir baz olan sodyum hidroksit bazı ve klor gazı açığa çıkar. Çamaşır suyu sodyum hipoklorit ile nitrik asit kezzap karıştırılırsa sodyum hidroksit kuvvetli bazı ile klor gazı ve nitrat iyonu açığa çıkar. Klor gazımız uzun vadede kullanıldığında kanserojen etkiye neden olur. Solunum güçlüğüne, akciğer ödemlerine neden olur. Zehirli bir gazımızdır. Evlerimizde kullandığımız asidik temizlik maddelerini çamaşır suyuyla karıştırmamamız gerekir. Çünkü klor gazı açığa çıkar. Çamaşır suyu, sodyum hipoklorit ve çamaşır suyu içeren temizlik malzemelerinin asidik özellik gösteren tuz ruhu ve kezzap gibi maddelerle karıştırılması sonucunda zehirli gaz olan klor gazı açığa çıkar. Vücutta suyla etkileşerek hidroklorik asite dönüşen klor gazı solunum yollarında kalıcı hasarlara, astım krizlerine, nefes darlığına neden olur. Amonyak ve çamaşır suyunun karıştırılması sonucunda N H iki C L formülüne sahip kloramin gazı açığa çıkar.
Kireç ve pas sökücüler asit özellikte maddelerdir. Bunların da çamaşır suyuyla karıştırılmaması, karıştırılması zehirli klor gazı oluşumuna neden olur. E, kireç sökücü olarak kullandığımız malzemelerimiz e, kullanım yerlerine göre değişiklik gösterse de fosforik asit, nitrik asit, hidroklorik asit e, kireç sökücü olarak kullanılan kimyasallarımızdandır. Pas sökücü, e, pas biliyoruz ki su içinde ya da nemli havada metallerin, özellikle de demirin yüzeyinde oksitlenme sonucu oluşan maddelerdir. Yani metal oksitlenmesi sonucu oluşan korozyon tabakasıdır ve pas sökücü olarak da genellikle sitrik asit ve oksalik asit kullanılır. E, kireç sökücülerimiz ve pas sökücülerimiz asit özellik gösterdikleri için çamaşır suyuyla kullanımı sonucunda zehirli gaz olan klor gazı açığa çıkacaktır. Lavabo açıcısı olarak ağırlıklı e, sodyum hidroksit ihtiva eden e, kimyasallar kullanılır. E, bu sodyum hidroksit ile geçici tıkanıkların giderilmesi e, sağlanmış olur. E, lavabo açma sırasında sodyum hidroksit kimle tepkime verdiğini ve ne oluşacağını bilmediğimiz için gözlük ve eldiven takılmalıdır. Bu esnada çıkan gazdan etkilenmemek için de ortam havalan, ortamı havalandırmamız gerekir. Lavabo açıcı kimyasallar tıkanıklığa neden olan maddelerle kimyasal tepkimeye girerek tıkanmış olan lavaboyu açarlar. Bu işlem aynı zamanda gider borularını çamurumsu hal alarak e, yumuşatır. Bu durum daha sonra giderek sertleşip katılaşarak taş halini alır. Bu da tıkanıklığa yol açıp kaçan, e, kaçak oluşumu ve su sızıntısı oluşturarak daha büyük zararlara neden olacaktır. E, bu nedenle lavabo açıcılarında e, lavabo açıcısını lavaboya döküyoruz. Üzerine kaynar su döküyoruz. Sıcaklıkla birlikte etkileşimi artsın. E, üzerinden de birkaç dakika musluğun açık kalması gerekiyor. E, te, çözdükten sonrasındaki e, oluşan ürünleri suyla birlikte e, göndermiş olalım diye. Aşırı temizlik maddesi kullanımının zararlarında ise e, temizlik malzemelerinde hoş koku, daha beyaz, iz bırakmayan, mikroplardan arındıran gibi her bir özellik için ayrı kimyasallar içerir. E, bu ürünlerin büyük bir kısmı kanalizasyona akıp sonunda da su gider e, su sistemlerimize karışır. Bu kimyasallar vücudumuzda depolanıp e, zehirli olma düzeyine ulaştığında çeşitli hastalıklara yol açar. Temizlik malzemeleri sadece toprak ve su kaynaklarını değil, teneffüs ettiğimiz havayı da tehdit eder. E, bu havayı te- teneffüs eden bütün canlılara da zararlı etkileri olacaktır.
Haberlerde şunları artık sıkça, e, haberlerde şunlarla artık sıkça karşılaşır olduk. Simav çayının rengi değişti. Gölcük Tabiat Parkı'nda kuş sayısı azaldı gibi haberlere karşılaşıyoruz. Bunun sebebi de aşırı temizlik malzemesinin kullanılması ve bu temizlik malzemelerine e, kanalizasyonla su gider, e, su sistemlerimizde birleşmesi ve e, bu suyu kullanan bütün canlılara olumsuz etkilerini gösteriyor. E, tüm bu haberler temizlik maddelerinin aşırı kullanılması durumunda ortaya çıkabilecek zararlı etkileri gösteriyor. Aşırı kullanılan temizlik malzemeleri çağın hastalığı haline gelen kanser riskini arttırır. Solunum yoluyla zehirlenmelere neden olur. Çünkü koroziv, e, toksit özelliktedirler. Deride şişme, kızarıklık, sivilce oluşturur. E, koku alma duyumunu engelleyebilir. Akciğer ve solunum hastalıklarına neden olur. Deniz ve göllerde fazlaca yosun oluşumuna sebep olur. Çöken yosun dip sularının oksijenini azaltır. Bu durum ekolojik dengeyi bozar diyoruz. Örneğimize bakalım. Ee, bu tepkimelere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Sodyum hipoklorit çamaşır suyumuz tuz ruhu hidroklorik asitle birleşmiş, sodyum hidroksit ve zehirli klor gazını açığa çıkarmış. Sodyum hipoklorit çamaşır suyum kezzap nitrik asitle birleşmiş, sodyum hidroksit kuvvetli bazım, klor zehirli gazı ve nitrat iyonunu açığa çıkarmış. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Asidik temizlik maddeleri üzerine çamaşır suyu dökülmemelidir. Evet, bunu biliyoruz. Asidik temizlik maddeleri üzerine çamaşır suyu dökülürse e, tepkimeye girip zehirli klor gazı açığa çıkarır. Tepkime sonucunda oluşan klor boğucu e, kokulu bir gazdır. Evet, boğucu etkiye sahip toksit bir gazımızdır. Klor gazına maruz kalan kişi açık havaya, havaya çıkarılmalıdır. Evet, açık havaya çıkarılıp solunum almasını kolaylaştırmalıyız. Temizlik maddeleri çocuklardan uzak tutulmalıdır. Kesinlikle e, hiçbir kimyasal e, tadına bakılmamalı ve koklanmamalıdır. Ortaya çıkan klor gazı asidin yapısından kaynaklanmaktadır. Ortaya çıkan klor gazı, e, şuraya baktığımızda nitrik asitte klor var mı? Yok. Açığa çıkan klor gazını sağlayan neresi? Çamaşır suyundaki klor gazıdır. O yüzden burası bizim için yanlış olacak. Diğer bir örneğimiz, öğrencilerine temizlik maddelerinin zararlı etkileriyle ilgili poster hazırlatmak isteyen bir öğretmen posterde öncüllerden, e, görsellerinden hangilerini kullanılırsa amacına ulaşmış olur.
Soluk borusu zarar görmüş insan. Evet, soluk borusu zarar görmüş insan so, e, klor gazı ne demiştik? Solunum yollarına zarar verir. Ee, özellikle de akciğer ödemlerine neden olur demiştik. O zaman birinci öncülümüz doğru. Atık su tesisatının geçtiği bölgelerde erime dolayısıyla sızıntı oluşmuş duvarlar diyor. Ee, bunu da söylemiştik. E, atık su tesisatının geçtiği bölgelerde. Şimdi lavabo açıcıları olarak kullandığımız kısımda söylemiştik. E, ya da e, kanalizasyon, temizlik malzemeleri kanalizasyonla içme sularımıza sızıyordu. E, buralardan bahsetmiştik. O zaman ikinci öncülümüz de doğru. E, dibi yosunlarla kaplı deniz. E, fazlaca e, kimyasal kullandığımız zaman çevreye, doğaya zararlı etkilerinden birisiydi. O zaman üçünü de kabul etmemiz gerekiyor. Kireç ve pas oluşumu. Mutfak malzemelerimizde kireç oluşumunu ve paslanmayı sıklıkla görürüz. Çaydanlıkların dibinin kireçlenmesi, buna hepimiz mutlaka karşılaşmışızdır. Tencerelerin paslanması, kaşıkların paslanması. Peki bunları nasıl giderebiliriz? Amonyak ile silerek pas çıkarılabilir. Pas çözücü olarak genellikle asitler kullanılır ama e, zayıf bazımız olan, susuz bazımız olan amonyak da kullanılabilir. Kireçlenen yüzey sirke ile kaynatılarak kireci giderilebilir. Mesela çaydanlıklarımız kireçlendi. E, çaydanlığın e, suyun içerisine e, biraz kireç ila, e, sirke ilavesi yaparak da e, kaynatarak e, kireci giderebiliriz. Ya da limon tuzu koyarak kireci giderebiliriz. E, sirke ile paslı yüzey silinirse pas geçer. Domates suyu biliyoruz ki e, zayıf asit özellikte. E, domates suyu ile metal yüzey ovalanıp silinirse pas lekesi geçer ki pas e, giderici olarak en çok e, asitik özellik gösteren maddeler demiştik. E, kimyasal olarak da sitrik asit ve oksalik asit kullanılır demiştik. Kireç sökücüler asit özellikte, e, pas çözücüler bazik özellikte maddelerdir demiş. Bu genellememiz biraz sıkıntılı. E, asit özellik gösteren pas sökücülerimiz de var. Günlük hayatta kullandığımız aşağıdaki maddelerden hangisi bazik özellik gösterir diyor. E, sirke biliyoruz C H üç C O H dediğimiz e, sirke asiti asetik asit, asit özelliktedir. Bize baz olmasını istiyor. Tuz ruhu hidroklorik asit, asit özelliktedir. E, sonrasında kezzap, nitrik asit, H N O üç asit özelliktedir. Sofra tuzu, bu bir tuzdur, sodyum klorür.
Özellik, e, asit ya da baz özellik göstermez. Asit ve bazın birleşmesi sonucunda oluşan ürün olan tuzdur. E, sabun ise e, sabun dediğimiz sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit, sud kostik ve pota, e, kostiğin e, yağ asitleriyle birleşmesi sonucunda oluşan e, bazik bir ürünümüzdür. C seçeneği olarak seçiyoruz.